Herkese selamlar. Bugün Uzaylı Dosyası serimizden Atomix ile karşınızdayım. Hadi videomuza geçelim.
Hey, senin bu konuda şansın benden daha iyi.
Ben böcek değilim. Ben... Ee,
Ha, Atomix.
evet. Atomix'im.
Hadi bu teoriyi test edelim, olur mu?
Atomix, Omnitrix'in bilinmeyen bir gezegenden bilinmeyen bir türün D N A örneğidir. Kendisi ilk olarak Omniverse serisinde gözükse de Klasik serisinin dördüncü sezonunda Canon adlı yedinci bölümünde Ken tarafından söylenir.
Hmm, on bin uzaylı. Acaba hangini denesem?
On uzaylı kahraman. Ben on taneyle başladıysam sen de yapabilirsin.
Aa, tamam. Bir düşünelim. Dört kol, muhteşem var. Pul kanat, elmas kafa. Oh, Atomix, evet.
Atomix diğer uzaylılardan farklı olarak Max'ten büyük baba ve Gwen'den kuzen olarak bahsetmek gibi uygun ünvanlarla başkalarıyla konuşur.
Oh. Büyük baba, onu koru. <laughs> Hmm, kuzen, kalkanını aç.
Özel saldırılarını anime şovundaki bir karakter gibi adlandırır. Bu da oldukça benim hoşuma giden özelliklerinden biri. Güçlerine bakacak olursak adından da anlaşılacağı gibi Atomix ellerini kullanarak atomik veya nükleer enerji yapabilir ve manipüle edebilir. Bu da çevresine büyük miktarda zarar verebilir. Çünkü nükleer enerjiden bahsediyoruz. Temelde yürüyen bir nükleer reaktördür. Atomix'in nükleer patlamaları yapma şekli
Bombala bombala bombala. Nükleer bomba.
Her saldırıyı zikretmesi çok önemli değildir ancak bunu yapması bir saldırının gücüne odaklanma ve çok daha fazla hasara neden olmaktadır. Atomix Ultimate Örümcek Maymun'un ağları gibi yakındaki nesneleri eritmek için kollarında ve Omnitrix şeklindeki göğsünde silindirlerini etkinleştirebilir.
Uçmaca vurmaca.
Atomix uçabilir ve böylelikle Fissile Waste adıyla verilen bir uçan çarpma saldırısı gerçekleştirebilir. Ultimate İnsanozor'u tek bir yumrukla fırlatacak ve bir nesneyi neredeyse bir gezegenin atmosferini aşacak kadar güçlüdür. Atomix benim en sevdiğim uzaylı saldırılarından olan nükleer bomba olarak adlandırılan muazzam bir enerji patlaması yaratabilir. Bu hareket düşmanları kolayca devirebilir ve çevredeki alanı harap edebilir.
Bombala bombala bombala. Nükleer bomba.
Sert gövdesi ona fiziksel saldırılara karşı önemli bir koruma sağlar. Atomix Türkçesi füzyon mutfağı adı verilen gölge hayaletleri yakıp Vladatlara büyük zarar verebilen bir nükleer enerji küresi oluşturabilir. Kürenin ürettiği ışığın çok parlak olduğu gösterilir.
Bombala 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 bombala. Füzyon mutfağından bir lezzet, şefiniz Atomix'ten.
Ultimate Örümcek Maymun ve Ultimate İnsanozor'u bir vuruşta yener. Atomix mini yapay güneş yapabilir. Yani bir cüce yıldız yapabilir. Ultimate Örümcek Maymun ve Ultimate İnsanozor'u bir vuruşta yener. Ultimate İnsanozor'u hatırlarsanız yüzlerce insanozora tek giren adamdı. Yani tek tabancaydı.
İnsana zor.
Malgax'la bir süre denk kapışır. Halbuki Malgax oldukça güçlü, hatta aşırı bir güçtedir. Atomix sınırsız bir şekilde aşırı güvenli olsa da müttefikleri için tamamen erimeye neden olabilir. Yani Atomix'in müttefiği olmayın. Atomix enerjisinin çoğunu tükettikten sonra yorulabilir.
Belki eve giderim. Çok yoruldum.
Şimdi de Atomix'in daha kaliteli, daha mükemmel hali olan füzyonlanmış Atomic X'e bakalım.
Bu da ne böyle?
Ne yapacağız şimdi?
Atomic X! Tam zamanı.
Uzaylı X ve Atomix'in D N A'sının birleşimidir. Sadece Biomnitrix kullanılarak erişilebilir, bayağı da havalıdır. Hello Atomic X diye bağırması.
Atomic X!
Atomic X, Vilgax'ı sadece bir parmak hareketiyle havaya fırlatabilen son derece yüksek bir gelişmiş güce sahiptir. Yarı Celestial Sapien olan Atomic X istediği her yere ışınlanabilir. Kısaca Atomic X, Uzaylı X'in güçlerine sahiptir. Fakat bunu diyen ise Derrick Wyatt'tır. Kendisi Omniverse serisinin yazarıdır. Ama burada saçma bir şey var. Uzaylı X'in sonsuz gücü var. Sen sonsuzu ikiye bölemezsin ki. O yüzden ben bu Uzaylı X'in türünün kullanıldığı, yani Celestial Sapienlerin olduğu füzyon işlerini pek sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Atomix'e benzer şekilde Atomic X yumruklarından enerji ışınları atabilir ve uçabilir. Atomic X fiziksel olarak hiçbir şey yapmadan ışık füzyonları ve kara deliklerin kombinasyonları gibi görünen birden fazla küre oluşturabilir. Fakat Atomic X'in de zayıflıkları vardır. Atomic X bir Chronosapien saatli bomba ile yok edilebilir. Chronosapien'in zaman saldırılarına karşı savunmasızdır. Koskoca Vilgax'ı bir vuruşla etkisizleştirir diyeceğim de bence Vilgax klasik serisinden sonra gücü düşürüldü veya diğer uzaylılara göre gücü artmadı. Ayrıca Atomic X ışınlanabilir, hemen hemen her yere gidebilir. Belki de her yere. Atomix ve Atomic X'in gözüktüğü bölümlere bakacak olursak, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.